Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. İkinci günden herkese merhaba. Çok güzel. Ve yanımda yine İpiş Toş var.
Bir Beşiktaş var.
Evet arkadaşlar, e, bunu bu sefer bu sefer e, çok zor durumlarla yapıyoruz. Çünkü iki tane İpek oldu. <laughs> Değil mi?
Aynen. Demin video başlamadan önce arkadaşlar oyuna şey oldu. Ben tabletten çıktım. Tabletten oynayacaktım arkadaşlar. Ama sonra tabletteki burada kaldı. Sonra bu buradaki kaldı. Oyuna bug geldi.
Haydi o zaman başlıyorum.
Ha.
Ay, yanlış oyuna girdik.
Şey yapacaktım. Ne yapacaktım?
Yoksa doğru mu? Ha doğru, tamam tamam güzel doğru.
Elmas kapmaca. Oo. Şöyle seçeyim. Ya Jacky mi be? He he sen.
Ya en sevmediğim oyunculardan biri.
Leon efsanevi var burada. Efsanevi seçin.
Yalnız burası yine kargaşa alanına dönüştü.
Arkadaşlar kaçın.
Aa donuyorum donuyorum donuyorum.
Kaçın dondurmadan. Oo, silah şoku.
Arkadaşlar bu nasıl bir oyun ya? Dakika bir gol bir başladılar.
You got me. You got me. Kimin üç elması var onu koru. Büyük ihtimal senindir. Aa, Jackie.
Yok değil.
Ya Jackie oynuyor. Aa be! Sera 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 oradan uzaklaş. Koldu öldürebilirsin. Bak Colt'un canı az kalmıştı. Arkadaşlar ben ölüp duruyorum. Bana satışıyorlar. Ya.
Bana da yani yapacak bir şeyim yok.
Ben seni yiyeceğim Colt. Yiyeceğim seni.
Colt mu?
Yiyeceğim seni.
Colt nerede?
Colt'u yiyeceğim. Bak silahşör Colt var ya orada. O Colt'un kostümlü hali. Allah kaç kaç kaç.
Hı. Üç elmas şeyim var.
Ben de oyun donuyor arkadaşlar. Çok iyi hareket. Sera kaç oradan. Heh.
İpek de bana tavsiyeler veriyor. Aslında gerçekten proyum ama uzun zamandır oynamadığım için proluktan çıktım. İpek arkaya geç.
Sera.
Senin için yeter ki donarım bile.
Tamam ben kaçtım ya. Ben kaçtım. Beni bulamazlar. <gasps> Silahşör Colt Sera.
Donuyorum dedim.
Ne?
Ve kazandık. Bir like patlaması alalım. <laughs>
Ne? Ne? Ne oldu? Ne? Ne oldu? Ne? Ne oldu?
No, İpek çıldırıyordu.
Allah. Aha. Aha. Çok iyi.
Evet arkadaşlar şu anlık görüşürüz. Bay bay.